Ayşe teyze.
Ama, ama yarabbim.
Ne oluyor?
Tövbe olsun. Nüriye uyuyor mu? Traktör mü çalışıyor ben bilemem.
Nüriye uyuyor, Nüriye.
Tamam yatın kızım siz yatın yatın.
Ayşe teyze!
He.
Eh.
Heh.
Ayşe teyze bu ne gürültü canım böyle?
Haklısın Barbie kızım, komşu kızım. Bizim Nüriye uyuyor da. Yengiz eti var, yengiz eti. Kusura bakma. Kusura bakma o yüzden. Ha, yat kızım, Zara yat çocuğum.
Aa.
Ay ayıp canım ha, uyuyamıyorduk şurada neyse.
Nüriye yat, çıkar. Şimdi ağlatacaksın ya. Ay geçmiyor.
Ee?
Bitmiyor bunun hırlaması.
Aa, ya.
Kız Ayşe.
Ay. Ah, uyandın mı Nüriye sonunda?
Kız dilim damağım kurumuş kız, ağzım içi çamur gibi. Çocuğum siz niye kalktınız, uyandırdın mı?
Hah, neden acaba?
Sen beni uyandırdın.
Evet.
Beni de.
Maşallah Nüriye seninki de uyumak mıdır?
Horluyorsun.
Yani bayılmak mıdır artık? Traktör çalışıyor gibi horluyorsun yani.
Kız çok konuşma oradan, iki damla su ver kızı, dilim damağım kurumuş.
Dur dur dur.
Su bitti.
Su bitmiş.
Nasıl? Ana!
Su yok. İdare edin gari sabaha kadar. Ne yapayım indi?
Ya onu kız, gecenin bu saatinde daha su alacak bir yer yok. Kız, ya komşuya falan soralım, Barbie bizi şey yapar. Dur ben sorayım ona.
O demin uyanıktın zaten o.
Uy, uyanık mı?
Evet,
Uyanıktı he.
Aa!
senin yüzünden.
Maşallah senin horlaman bütün mahalleyi ayağa kaldırdığı için.
Evet. Evet.
Verir mi bilmiyorum. Git iste. Çocuklar susamış dersin.
İki dakika ne olacak yani, hafiften bir hırıltımız çıkmış yani, bunlar da amma abartıyor. E uyanık dedi, nerede bu kız? Barbie kızım! Barbie! Of, tam ses de kesildi demiştim, yeni uykuya dalmak üzereydim. Efendim Nüriye teyze. Kız dilim damağım kurudu, oradan bana bir bardak su veriversene ya lütfen.
Peki tamam, getiriyorum.
He, sağ ol canım, bekliyorum. Sağ ol çocuğum, sağ ol. Kız Ayşe.
Heh.
Heh, sağ olsun ya Barbie kızım bir bardak su verdi bana.
Ha, iyi iyi.
İyi geldi.
Rahatsızlık da ver. Bir bardak mı?
Heh. He.
Hani Nüriye bize su.
Ana bana bir bardak verdi, ben ona hepsini içtim ya.
Bismillah.
E, dur bir tane daha isteyeyim.
Tamam isteme isteme bırak. Bırak. Bir daha sabah az kaldı zaten.
Ben, ben çok susadım.
Sabah içeriz geçirin.
Ben sabaha kadar idare edemem. Ben de sabaha kadar.
Tamam kızım tamam, ister gelirim ister gelirim.
Tamam siz de haklısınız çocuğum, haklısınız. Ya tamam yatın bakayım, geçin yatın hadi.
Anne o da bizim geldi.
<laughs> Barbie kızım uyumadın değil mi? Ah, efendim Nüriye teyzeciğim. Çocuklar da su istedi çocuğum ya, onlara da bir doldur versene. Hatta sen sürahi varsa sürahi ver de bir daha seni rahatsız etmeyelim. Hı hı. Ah.
Tamam herkes suyunu içtiyse hadi yatın gari.
Benim gerçek çişim geldi. Benim gerçek çişim geldi.
Benim de bir ufak geldi.
Gidin yapın nereye yapıyorsanız. Al çocukları da git yaptır gel hadi yürü.
Çocuklar hadi Barbie ablanıza gidelim. Barbie ablanız da, daha yatmamıştır o.
Çık.
Of! Efendim Nuriye. Aa, çocuklar ne oldu?
Tuvaletimiz geldi. Çok hızlı gidebilir miyiz?
Peki tamam, girin girin hadi.
Oh, rahatladım. Ben de. Aa, Barbie, bir de Nuri'nin birazdan biraz gelmişti.
Nuriye teyzeciğim sağ olsun bu gece zaten bana hiç uyku vermedi. Sen de geç Nuriye teyze, kısadır umarım. Ee, yok cacım, benimkisi biraz uzun sürer. Hı?
Yaptınız mı çişinizi? Yaptık.
Yaptık yaptık.
Tamam. E hani Nuriye nerede?
O kaldı.
Kaldı mı? Tamam.
Iy, bu ne?
Ay, kapat kapat.
Kapat kapat.
Kapat. Yatın bakayım siz Nuriye yokken açık uyuyun hadi. Hadi uyuyun biraz.
Oh! Sağ ol Barbie kızım. Çok iyi bir şey yaptın. Sağ olasın. Hadi iyi geceler. Ayşe!
Ah. Oh sonunda sabah oldu.
Ne oldu, ne kalktınız ya? Daha uyuyorduk.
He uyuyorduk, sabah oldu Nuriye. Uyuyamadık.
Kız sabah sabah çay içelim ya.
Uyuyamadık.
Dur Barbie kızım şey yapmıştır. Barbie kızım! Ah, Barbie kızım uyandın mı?
Ah. Çok uykum var.
Ah, hiç uyumadım ki. Kız çaya geliyoruz, çay demle. Ha?